Merhabalar tekrar. Videonun devamında eve gelir gelmez üzerimi değiştirmeden hemen size bu videoyu çekmek istedim. Öndeki izlediğiniz videoya ek olarak. E, oradaki tecrübelerimizi zaten sizinle hocalarımızla birlikte paylaştım. O anda sadece bir kere video çekimi oldu arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, sesleri belki biraz duymakta zorlanabilirsiniz ama kulaklık takmanızı rica edeceğim. E, hocalarımızın zamanı kıymetliydi. Hepsi hastalarını bırakıp nasıl bu çekim için çok kısa bir vakitte bu e, çekimi bitirmiş olduk. Bilginiz olsun. Sadece orada sizinle paylaşmak istediğim e, video çekimi bittikten sonra Recep hocamız, Mizaç hocamız benim elimin resmini çekti ve telefonunda büyüttü. E, ben yaşadığım bu tecrübeyi sizinle özellikle paylaşmak istedim. Ve e, benim şikayetlerimin e, onda dokuzunu bildi. Ki ben bununla ilgili onlara çok detaylı bilgi vermemiştim. Sadece karaciğer temizliğinden sonra zaten ben bu merkezi bulmuştum ve karaciğerle ilgili rahatsızlıklarımı dile getirmiştim. Onlar da hastanede bir karaciğer enzimi yaptırmamı, batın çektirmemi, işte bir takım tahlillere göre yorumlayabileceklerini söylemişlerdi. Ondan sonra da tahlillerimi gönderdim ve biz yüz yüze hiç görüşmemiştik o merkezle. Bugün ilk defa beni ellerimle muayene etti. Daha önce de birkaç kişiye muayene olmuştum. Ve beni çok etkiledi açık konuşmak gerekirse. Çünkü ben şu son dönemde canlı su çok rahat bulamadığım için pandemiden dolayı biraz suyu azaltmıştım ve suyu azalttığımı, bunun vücudumdaki böbreklerime verdiği rahatsızlığı söyledi, hemen bildi. Onun dışında çok enteresan bir şey daha oldu. Ben çocuk yaşta çok küçükken sol kolumu kırmıştım, ameliyatım vardı. Bu kıyafetimle sol elimin şu bölgesinde resmi büyüttüğü zaman şey dedi, sol tarafınızda bir ameliyatınız var mı dedi. Ben şok oldum. Çünkü gerçekten sol kolumda şu şekilde bir kırık ameliyatım vardı. Bunu bilmesi beni çok etkiledi. Onun dışında işte bağırsaklarımla ilgili problemler olduğu için onları söyledi. İşte onun dışında e, özellikle karaciğer temizliğinden sonraki işte bu batmalarım, yanmalarım vardı. Onlarla ilgili e, karaciğerde hala toksin olduğunu söyledi. Bunun için de bana iki tane bitki verdi. Çay gibi yapıp içmemi söyledi. E, bu bitkileri özellikle paylaşmayacağım. Herkese göre değişebilir çünkü. E, bir de beni e, en çok <laughs> etkileyen şeylerden bir tanesi de e, oradaki e, Recep hocamızın da, işte atıyorum e, Mustafa Bey'in de, diğer hocamızın da, e, atıyorum Nuri Bey'in de e, orada her şeyin e, yasalar çerçevesinde orası bir e, pratisyen hekimin üzerine kayıtlı bir yer. Çünkü benim şimdiye kadar gittiğim her yer evdi vesaireydi. Yani böyle çok resmi bir yer değildi. O yüzden bu kısmı da benim çok hoşuma gitti. Öyle lüks bir yer değil. E, ama e, ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir yer. Önemli olan oradaki insanların bilgisi, birikimi ve donanımı. Benim için en kıymetli şeylerden bir tanesi o.
Telefon açtığınız zaman e, dediğim gibi Mustafa Bey çıkıyor. Sizin ihtiyaçlarınıza göre e, resim istiyorlarsa, bu resmi muayene gibi e, yorumlayacaklarsa bunun için yüz elli iki yüz liralar gibi rakamlar diye konuşmuştuk daha önce. O yüzden ona göre de size ne yapmanız gerektiği konusunda bilgi veriyorlar. Bir de bende göz resmi çekti orada Recep hocamız. Oradan da beynimdeki bu plaklarla ilgili gelişmeleri söyledi. Yani o da beni çok etkiledi açıkçası. Hani birçok şeyde gerçekten çok bilgi sahibi. Ben dediğim gibi daha önce de başka yerlerde de yaptırmıştım. Fakat burası daha bilgili, daha donanımlı geldi açık konuşmak gerekirse. İlerleyen zamanlarda tekrar gidip yolum düşerse e, yine sizler için video çekeceğim. Sizlerden gelen sorulara göre elimden geldikçe. Yani böyle, ben mesela atıyorum İzmir'e gidiyorum, Ankara'ya gidiyorum, işte Bursa'ya gidiyorum. O tarz yerlerde de bu tarz insanlarla karşılaşırsam yani onlarla da ilgili videoları sizinle paylaşacağım. Ben sadece dediğim gibi tecrübelerimi paylaşıyorum. İnşallah bir kişinin bile hayatına dokunabiliriz. Bir kişiye bile şifa olabiliriz. Bir duanız bile benim için yeterli. Ee, o yüzden inşallah Allah sizi de güzel ve doğru insanlarla karşılaştırsın. Bugünlük böyle. Ee, bazen söz verip aynı gün yapamayabiliyorum. Beni affetmenizi istiyorum. Bir de ben sürekli böyle video çekeyim, işte abone olun, işte öyle olsun, böyle olsun. Hani öyle biri değilim. Ben sadece dediğim gibi insanların hayatına dokunmayı seven bir insanım. Allah kimseyi sağlığıyla sınamasın ve sevdikleriyle sınamasın. Ben sadece dediğim gibi tecrübelerimi ve yaşadığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Ee, evlerinizde konuk oldum. Herkese çok kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.